Değerli başkan, sevgili katılımcılar, öncelikle hepinize en içten dileklerimle selamlarım. Hepimize güzel bir sempozyum olmasını dilerim. Bugün sizinle Almanya ve Litvanya ilişkilerinden kısaca söz etmek istiyorum. Almanya ve Litvanya arasında son dönemde artan askeri ilişkilerin bir güvenlik ortaklığına döndüğüne ilişkin bir takım tartışmalar gündemde ve açıkçası biraz bu konudan söz etmek niyetindeyim. Almanya ve Litvanya son yıllarda çok ciddi anlamda askeri işbirliğini arttıran iki aktör. Her ikisi de Avrupa Birliği üyesi iki ülke ve de Litvanya özellikle NATO'nun Kuzeydoğu kanadının kilit aktörlerinden bir tanesi olarak değerlendiriliyor. Ve bu anlamda açıkçası bu iki aktörün bir tarafta Avrupa Birliği'nin lider ya da lokomotif aktörü Almanya, öbür tarafta ise Baltıkların öne çıkan üyesi olan Litvanya arasındaki bu ilişkinin son derece anlam ifade ettiğini söyleyebiliriz. İfade ettiğim gibi 2014 sonrasında özellikle çok ciddi anlamda askeri bir işbirliği var iki aktör arasında. Almanya önemli silah ihracatında bulunuyor veyahut da başka bir ifadeyle Alman silah sanayi için Litvanya önemli bir alıcı. Ama bunun ötesinde Almanya özellikle 2014 sonrasında bölgede, Baltıklar'da ve özelinde Litvanya'da askeri varlığını giderek daha fazla arttıran bir aktör. Burada askeri temsiliyetinin yükseldiğini görüyoruz ve yine çok önemlidir. Almanya aynı zamanda Litvanya'nın askeri birliklerini de desteklemekte, bunlara ciddi anlamda güçlendirme yönünde destek vermektedir. İfade ettiğim gibi Litvanya Kuzeydoğu kanadının, NATO'nun Kuzeydoğu kanadının önemli aktörü. Hatta az önce de ifade ettiğim gibi bir kilit aktörü olarak değerlendirilebilir ve onun çok ciddi bir jeostratejik konuma sahip olduğunu görüyoruz. Nedir bu? Bir kere her şeyden önce Kaliningrad'la sınırdaş. Kaliningrad Avrupa Birliği içerisinde Rusya'nın bir adası niteliğinde veyahut da başka bir ifadeyle Avrupa'nın ortasındaki Rusya toprağıdır. Ve bu anlamda çok da önemli bir limandır. Aynı zamanda Kaliningrad, Rusya'nın Baltıklara açılan kapısı olarak ifade edilir ve burasıyla doğrudan doğruya sınırdaş olan bir Litvanya var karşımızda. Yine Litvanya Beyaz Rusya ile sınırdaş ve çok çok önemli. Litvanya aslında diğer Baltık ülkeleriyle birlikte Rusya'nın batı askeri sahasıyla doğrudan temas halindedir. Ve bu anlamda açıkçası böyle Rusya tehdidini çok yoğun bir şekilde üzerinde hisseden bir aktör olarak çıkıyor karşımıza. Buna ek olarak yine çok önemli bir başka özelliği var Litvanya'nın. O da Litvanya Klaipeda limanına sahip.
Ve yine çok önemlidir, Polonya ile Litvanya arasında Suwalki koridoru var. Ve her ikisi de NATO için son derece önemli. Gerek Klaipeda limanı, gerekse de Suwalki koridoru adeta NATO'nun kuzeydoğu lojistik üslerinden bir tanesi olarak çıkıyor karşımıza. Yani bunların hepsini toparladığımızda açıkçası doğrudan doğruya Rus saldırısına açık veyahut da Rus tehdidini çok yoğun bir şekilde hisseden bir Litvanya var karşımızda ve yine çok önemli NATO'nun kuzeydoğu kanadının da kilit aktörlerinden bir tanesi olarak çıkıyor karşımıza Litvanya. Almanya ile de ifade ettiğim gibi 2014 yılından itibaren çok yoğun askeri bir işbirliği çıkıyor karşımıza. Esasında 2014 öncesinde de bu yönde bir takım emareler var. Ancak özellikle 2014 uluslararası ilişkilerde artık son derece önemli bir tarih. Kırım'ın Rusya tarafından ilhak edildiği veyahut da Kırım üzerinden Rusya'nın saldırgan politikalarının artık çok net ve somut bir şekilde uluslararası kamuoyuna gösterdiği bir dönemdir bu dönem ve bu noktadan itibaren artık Baltık ülkeleri Rusya'nın bu revizyonist politikalarının kendilerini de bir şekilde etkileyebileceği endişesini çok yoğun bir şekilde yaşamaya başlıyorlar. Ve bu durumda açıkçası ne yapıyor? Gerek Litvanya'yı gerekse de Baltık ülkelerini yeni güvenlik arayışlarına sevk ediyor. İşte Almanya ile askeri işbirliği de Litvanya'nın bu yöndeki güvenlik arayışlarının bir türevi olarak okunabilir. İfade ettiğim gibi 2014 sonrasında çok yoğun bir şekilde askeri işbirliği yükseliyor. 2017 yılında örneğin Alman birlikleri NATO'nun güçlendirilmiş çok uluslu öncü grupları, battle gruplarının liderliğini üstleniyorlar. Yine 2022 yılında Almanya, Litvanya geliştirilmiş savunma tugayında birlik bulundurmaya başlıyor. Ve yine çok önemli, Almanya, Litvanya'da önemli askeri altyapı inşaatlarında yer alıyor ki özellikle 2020 yılında Litvanya'nın Jonava kentinde inşa edilmiş olan bir bakım onarım merkezi var ve burası tümüyle Alman konsorsiyumları tarafından KMW ve de Rheinmetall tarafından inşa ediliyor. Ve bu da bize şunu gösteriyor: Almanya için artık askeri yatırımlar içinde son derece önemli bir bölge Litvanya. Hem askeri yatırımlar açısından hem de aynı zamanda ifade ettiğim gibi Alman silah sanayi içinde, Alman silah ekonomisi içinde önemli bir ülke Litvanya. Neden böyle bir kanıya varıyoruz? Çünkü Litvanya'nın önemli silah aldığı ülkelerden bir tanesi artık Almanya'dır. Obüs satın almaktadır. Litvanya'nın obüs satın aldığı ülke Almanya'dır. Veyahut da yine Almanya'nın ürettiği Type Boxer tipi zırhlı araçlar Vilkas adıyla Litvanya için üretiliyor ve Litvanya bunları, Vilkas'ları Almanya'dan satın alıyor. Yani bu da bize şunu gösteriyor: Askeri anlamda iki aktör arasında 2014 sonrasında yükselen bir işbirliği söz konusu.
Peki Litvanya neden böyle bir destek arıyor? Neden Litvanya Batı Avrupalı ülkelerin ve de özelinde özellikle Almanya'ya askeri anlamda yaklaşıyor diye bir soru sormak lazım aslında bu noktadan sonra. Ki burada tırnak içine şunu ifade etmekte fayda var. Litvanya yalnızca Almanya ile yaklaşmıyor veyahut da sadece Almanya ile yakın bir ilişki içerisinde değil. Litvanya bütün yeni Avrupa olarak ifade edilen Rumsfeld'in ifadesiyle yeni Avrupa'yı temsil eden Avrupa Birliği'nin o yeni üyeleri ki çoğu Merkezi ve Doğu Avrupa ülkesidir. Bunlar gibi transatlantikçidir ve otomatik olarak Litvanya Amerika ile çok yakın bir ilişki içerisinde. Hatta Tayvan'a destek vermesine ötürü Çin'le çok ciddi anlamda sorunlar yaşamış olan ve hatta sırf Amerika'ya destek vermek uğruna ya da Amerikancı, transatlantikçi söylemini devam ettirebilmek uğruna Çin'le çok ciddi sorunlar yaşayan bir aktör. Onun ötesinde transatlantikçi olan Polonya gibi aktörlerle de çok yakın ilişkide. Ancak özellikle son yıllarda dediğim gibi askeri anlamda, güvenlik anlamında işbirliğini en fazla Almanya ile arttırmış vaziyette ve bu artık bir tür askeri işbirliğinden ziyade bir güvenlik ortaklığına dönüşmüş vaziyette. Hatta Almanya'yı bir güvenlik garantörü olarak görüyor Litvanya. Neden böyle bir şey söylüyoruz? Çünkü Litvanya Almanya'nın bölgede kalıcı olmasını istiyor. Almanya daha böyle geçici veyahut da konjöktüre uygun bir strateji izlemekten yana iken Litvanya artık Almanya'nın bölgede kalıcı, sürekli olarak askeri varlığını ortaya koymasını ve hatta bunu günden güne de arttırmasını istiyor. Çünkü bunun Rusya'ya karşı bir caydırıcılık getireceğini düşünüyor. Şimdi tekrar sorumuza geri dönecek olursak neden Litvanya böyle güvenlik arayışları içerisinde? Bunun cevabını aslında az önce sözlerimin başında ifade etmiştim. Konumu çok önemli bir jeostratejik konumda. İfade ettiğim gibi Kaliningrad'a sınırdaş. Kaliningrad az önce de dedim, Avrupa'nın ortasında bir Rus toprağıdır. Rusya'nın önemli bir limanıdır. Rusya'nın en jeostratejik noktalarından bir tanesidir ve de onun Baltıklara açılan kapısıdır. Ve en önemlisi de Avrupa'nın tam ortasında bir Rusya oblastı var. Ve açıkçası onunla sınırdaş olması doğrudan doğruya Rusya ile sınırdaş olması anlamına geliyor. Yine çok önemli, Beyaz Rusya ile sınırdaş. Beyaz Rusya, Putin Rusya'sının özellikle en fazla ilişki içinde olduğu, hatta ekonomik, askeri ve de politik bir bütünleşme, entegrasyon içerisinde olduğu ülkelerden bir tanesi ve Beyaz Rusya önemli noktalarından bir tanesi Doğu Avrupa'da Rusya'nın yakın ilişki içinde olduğu ve bu anlamda burası ile doğrudan doğruya yine sınırdaş olmak Litvanya'nın mevcut endişelerini arttırıyor. Ve yine çok çok önemli, o da şudur, Litvanya Suwalki koridoru ve Klaipeda limanlarına sahip olmak suretiyle keza aynı şekilde yine Rusya'nın geçmişten beri var olduğu bu topraklar bizimdi ve bunları yine geri almalıyız şeklindeki düşüncesini gerçekleştirebileceği alanlardan bir tanesi olarak çıkıyor karşımıza. Yani açıkçası tekrar toparlayacak olursak Rusya'nın batı askeri sahası doğrudan doğruya Litvanya bölgesiyle temas halindedir. Ve bu da geleneksel Rus endişesinin, tarihten beri var olan geleneksel Rus endişesinin tekrar canlanmasını beraberinde getiriyor. Ki Litvanya yönetiminde şöyle bir algı mevcut. Ukrayna Savaşı ile birlikte belki Rusya'nın geçici bir süre için bu politikaları sadece belli bir bölgeye, sadece Ukrayna'ya yönelik olarak uygulanmakta veyahut da Rusya'nın potansiyeli bir süreliğine sadece sınırlandırılmış, dizginlenmiştir. Ama Rusya'nın bu revizyonist politikaları, Rusya'nın bu geçmişte bizim olan toprakları geri alacağız şeklindeki anlayışının aslında uzun vadede devam edebileceği ve hatta Ukrayna Savaşı'nın sonuçlarının farklı farklı rövanşist duyguları beraberinde getireceğini düşünüyor. Bu durumda Rusya'nın bu rövanşist duygularına karşı veyahut da böyle bir tepki vermesine karşı Litvanya ne yapıyor? Diğer Baltık ülkeleri gibi kendi yeni güvenlik politikası inşa etmek veyahut da bunun gereği olarak bir takım yeni ortaklıklar geliştirmek durumunda hissediyor kendini. Örneğin mesela az önce Beyaz Rusya'dan söz etmiştim. Beyaz Rusya'da İskender M roket sistemleri koşullanmış vaziyette. Rusya onları buraya koşullandırmış vaziyette ve bunlar açıkçası Litvanya için doğrudan doğruya bir tehdit olarak algılanıyor. Yani bunlar yarın öbür gün Ukrayna'dan sonra isterse Litvanya'ya saldırabilmesi için ona çok ciddi bir imkan sunuyor algısı mevcut. Ve bu anlamda gerek Beyaz Rusya'daki koşullanmış olan İskender M roket sisteminin varlığı, gerekse de bu geleneksel Rus tehlikesi ve de onun beraberinde getirdiği endişeler, artan Rus tehdidi başta Vilnius zirvesi olmak üzere Litvanya'nın pek çok NATO zirvesinde dile getirdiği konular oluyor. Genel olarak baktığımızda özellikle Ukrayna Savaşı sonrasında Litvanya'nın dış politikasını ve güvenlik politikasını üç önemli noktaya odaklandığını görüyoruz. Bunlardan birincisi Ukrayna'yı korumak. Ne olursa olsun Ukrayna'yı desteklemek şeklinde bir anlayış yükseliyor. İkincisi Rusya'nın saldırgan tutumunu dizginlemek ve üçüncüsü de ne olursa olsun değişen jeopolitik çerçeveye rağmen, değişen jeopolitik çevreye rağmen Litvanya'nın ulusal çıkarlarını gerçekleştirmek, bunları savunmaya devam etmek. Artık bunlar özellikle 2022 sonrasında Litvanya'nın dış ve güvenlik politikasının temel hedefleri haline geliyor. Tekrar edecek olursak birincisi Ukrayna'yı desteklemek. Ne olursa olsun Ukrayna'nın hem Avrupa Birliği hem de NATO üyeliğinin arkasında duran bir Litvanya görüyorsunuz. İkincisi Rusya'nın bu saldırgan tutumunu, yani o revizyonist ve rövanşist politikalarını dizginlemek ve de üçüncüsü de Litvanya'nın ulusal çıkarlarını ne olursa olsun değişen bir jeopolitik çevrede bile olsa yeniden savunmaya devam etmek. İşte bakın bu üç önemli hedef ya da dış ve güvenlik politikasındaki bu üç odak onu güvenlik politikasını dönüştürmeye ve dolayısıyla da yeni ortaklıklar geliştirmek durumunda bırakıyor. Ki Almanya ile geliştirilmiş olan bu askeri işbirliği 2014 sonrasında yükselen Almanya-Litvanya askeri işbirliğinin bir tür güvenlik ortaklığının dönüşmesi esasında bu dış ve güvenlik politikasının üç önemli odağının da bir gereği olarak çıkıyor karşımıza. Şimdi Litvanya ifade ettiğim gibi NATO zirvelerinde bunu sık sık dile getiriyor ve de az önce de ifade ettiğim gibi Ukrayna'nın en fazla arkasında duran aktörlerden, bölgesel aktörlerden biridir. Ne olursa olsun NATO ve de Avrupa Birliği üyeliğinin Ukrayna'ya açık tutulması gerektiği, artık burada da bir üyelik perspektifinin geliştirilmesi gerektiği ve de ona karşı dürüst olunması gerektiğini savunuyor. Yani açıkçası Ukrayna'nın Batı'yla entegrasyonu, Batı'yla bütünleşmesi, NATO ve Avrupa Birliği'ne üyeliğinin tavizsiz bir şekilde gerçekleştirilmesi konusunda taviz vermeyen bir politika ve söylem temsil ediyor Litvanya ki bu da açıkçası onun Rusya'nın gözünde çok da itibarlı olmayan bir algısını beraberinde getiriyor. Dediğim gibi başta Vilnius zirvesi olmak üzere pek çok NATO zirvesinde bu geleneksel Rusya tehlikesi dile getiriliyor. Rusya'nın bu rövanşist politikalarının bir gün Litvanya başta olmak üzere Baltık ülkeleri ve de bölgedeki diğer aktörleri etkileyebileceği ifade ediliyor. Ve bu bağlamda yine Litvanya bölgede NATO'nun askeri ve de siyasi varlığını arttırması konusunda çok ciddi anlamda bir takım konuları gündeme getiriyor. Örneğin Baltıklardaki Air Policing'i, hava polisliğin yerine bir tür savunma misyonunun gerçekleştirilmesi, Air Defense misyonunun geliştirilmesi gerektiğini savunuyor ve böylece aslında Kuzeydoğu kanadının, NATO'nun Rusya'ya karşı olan Kuzeydoğu kanadının o zayıf, yumuşak karnının geliştirilmesi gerektiğini, buradaki boşlukların doldurulması gerektiğini savunuyor. İşte Ukrayna'ya verilen destek de esasında burada yine doğrudan doğru Litvanya'nın ulusal çıkarlarının bir gereği olarak çıkıyor karşımıza. Az önce söyledik, NATO üyeliği ve de Avrupa Birliği üyeliği konusunda Litvanya'nın tam olarak destek verdiğini görüyoruz Ukrayna'ya ve esasında bu da yine Litvanya'nın ulusal çıkarlarının gereğidir. Çünkü Kuzeydoğu kanadının güçlendirilmesi, Burada Rusya'ya karşı mevcut olan boşlukların doldurulması veyahut da NATO'nun kuzeydoğu kanadının Rusya'ya karşı caydırıcı bir hale getirilmesi, tekrar söylüyorum, Litvanya'nın dış politikasının, güvenlik politikasının ve dolayısıyla ulusal çıkarlarının gereği olarak çıkıyor karşıma. O yüzden de Ukrayna'ya karşı tam destek veren bir Litvanya görüyoruz. Peki Almanya niye destek veriyor veyahut da Almanya niye Litvanya'ya bu derecede askeri anlamda ve güvenlik politikası anlamında destek veriyor? Tabii ki bir kere her şeyden önce Almanya Avrupa Birliği'nin lider ülkelerinden bir tanesi ve bölgede varlığını ortaya koyabilmesi veyahut da bölgede dış politikasını kabul ettirebilmesi onun için son derece önemli. Ancak bunun ötesine baktığımızda Almanya bu şekilde özellikle Olaf Scholz ile birlikte uluslararası ilişkiler literatürüne girmiş olan dönüm noktası, Zeitwende şeklinde ifade edebileceğimiz hem değişen Avrupa güvenlik politikasını hem de değişen Alman dış ve güvenlik politikasının da bölgede kabul edilmesini sağlıyor. Yani her şeyden önce Litvanya ile iyi ilişkiler bölgedeki diğer ülkelere de emsal teşkil edecek ve Litvanya ile kurulmuş olan ikili bu iyi ilişkiler bir süre sonra bölgedeki diğer ülkelerde de adeta olumlu bir tesir yaratacaktır. Böyle bir artısı var bu ilişkilerin. Onun dışında baktığımızda bir kere her şeyden önce Almanya Rusya'ya karşı görece savunmasız olan bir NATO üyesine destek veren bir aktör olarak çıkıyor karşımıza. Litvanya NATO üyesidir ancak Rusya'ya karşı çok ciddi zaafları olan, güvenlik kaygıları olan bir aktördür ve Almanya gibi güçlü bir ekonomiye, güçlü bir orduya ve de siyasal güce sahip olan bir aktörün bölgedeki bu aktöre sahip çıkması esasında NATO sorumluluklarının bilincinde olan ve de onun gereğini yerine getirmeye hazır olan ve de açıkçası bölgede kalıcı barış ve istikrarın sağlanması konusunda ciddi anlamda sorumluluk almaya hazır bir aktör olduğunu dünyaya gösteriyor. Yine çok önemlidir. Bu şekilde az önce söylediğim bölgedeki diğer ülkelerin nazarında da mevcut prestijini artırıyor. Çünkü Almanya'nın en büyük handikapı veyahut da zayıf noktası bölgede uzun yıllar Rusya politikası veyahut da Doğu Avrupa politikasından ötürü eleştiri alan bir aktör. Başta Polonya olmak üzere yine Baltık ülkelerinin Almanya'ya yönelik en büyük endişesi Almanya'nın uzun yıllar Rusya ile iyi ilişkiler uğruna adeta bu bölgenin ve de bu bölge ülkelerinin endişelerini, beklentilerini, hassasiyetlerini yeterince dikkate almadı, onları yeterince okumadı veyahut da başka bir ifadeyle Rusya ile ilişkilerin sürdürülmesi uğruna onları gözden çıkardı. Oysa ki Almanya özellikle 2022 dönüm noktası Zeitwende dediğimiz o yeni anlayışla birlikte bir kere Rusya'ya karşı çok ciddi anlamda direnç gösteriyor ve aynı zamanda Litvanya örneğinde olduğu gibi bölgede çok ciddi bir askeri varlıkla kendini ortaya koyuyor ve bu da şunu gösteriyor: artık değişen bir Rusya ve Doğu politikası mevcut ve otomatik olarak bu bölgede başta Polonya olmak üzere yine diğer Baltık ülkelerinin Almanya algısının kırılmasına, ona yönelik kuşkularının azalmasına da hizmet edecektir. Ve yine çok önemli, Amerika'ya da karşı böyle çok önemli bir mesaj veriyor. Çünkü Amerika'da hep Almanya'ya aşırı Rusyacı olmak veyahut da Rusya ile ekonomik ilişkiler uğruna bölgedeki hassasiyetleri okumamakla eleştirmişti. Ve bu anlamda burada da yine Amerika'ya verilen bir mesaj var. Ve çok önemli, Rusya'ya da bir mesaj veriyor. Rusya'ya da şunu söylüyor: artık ben bölgenin toprak bütünlüğünü ve egemenlik haklarının arkasındayım. Ben Litvanya örneği üzerinden gidecek olursak NATO üyesi olan bu ortağımın senin karşında toprak bütünlüğünü ve egemenliğini savunmada arkasındayım mesajı veriyor. Ve bu, tekrar söylüyorum, gerek Polonya gerekse diğer Baltık ülkelerinin de arkasında durmaya hazır, sorumluluk almaya hazır ve NATO'nun gereğini yerine getiren bir Almanya resmi çiziyor. Ve bu anlamda toparlayacak olursak Almanya'nın değişen güvenlik ve dış politikasının o dönüm noktası sonrasında yeni anlayışın, konseptin uluslararasılaşmasını ve de Baltıklar ve de bölgede Litvanya örneği üzerinde konuşacak olursak itibar görmesini olanak sağlıyor. İfade ettiğim gibi bu artık bir tür güvenlik ortaklığına dönüşmüş vaziyette. Artık Almanya bir güvenlik aktörü, bir garantör olarak görülüyor Litvanya için. Ancak bu ilişkilerin uzun vadeli olması tabii ki sadece askeri bir işbirliğiyle mümkün değil. O yüzden de kanımca bu işbirliğinin çok daha geniş boyutlu ve çok geniş bir düzleme taşınması yararlı olur. Örneğin parlamentolar ve hükümetler arası işbirliğinin artırılması son derece önemli. Veyahut da sadece askeri diyalog değil ya da silah sanayi, silah endüstrisi yönünde olaylara bakmanın ötesinde çok boyutlu, siyasi boyutuyla, kültürel boyutuyla ve ekonomik boyutuyla ilişkilerin geliştirilmesi gerekiyor. Ve en önemlisi de bunun diğer ülkeleri de kapsayacak şekilde genişletilmesi gerekiyor. Yani Baltık ülkelerinin tamamını, Estonya, Letonya ve Litvanya ve hatta Polonya'yı da dahil edecek olan bir işbirliği platformunun oluşturulması, bir forumun oluşturulması, güvenlik ve dış politika merkezli, odaklı bir tür forumun oluşturulması, örneğin bir 3+1, 3 Baltık ülkesi artı Almanya veyahut 3+2 Polonya ve de Almanya ve Baltık ülkeleri arasında bu tür bir dış ve güvenlik politikası odaklı işbirliği forumunun geliştirilmesi kanımca Litvanya ve Almanya arasında oluşturulmuş olan bu işbirliğinin çok daha uzun ömürlü olmasına, bölgede kalıcı bir barış ve istikrarın oluşturulmasına ve en önemlisi de Rusya'ya caydırıcı bir etki yapmasında katkı sağlayacaktır. Süremizin sonuna geldik.
Dilerim ki bu konuyu daha uzun konuşmak imkanı buluruz. Katıldığınız için herkese çok teşekkür ederim. Sempozyuma katkı sağlayan, sempozyuma emeği geçen her şeyden önce bütün çalışanlara, bu yönde emek harcayan herkese en içten teşekkürlerimi sunarım. Beni dinlediğiniz için de tekrar teşekkür ederim. Katıldığınız için son derece teşekkürler. İyi günler, kolay gelsin.